Mükemmel duygu abi. Herkesi bekliyoruz Karaman Kayak Merkezi'ne.
Evet abi.
Karaman Kale Kayak Merkezi'ne.
Kayseri'de var, burada olmadığı için buraya geliyoruz.
Abi 10 numara 5 yıldız diyebilirim yani. Çok güzel.
3 aydır bu anı bekliyoruz. Getirin kızakları kayalım hep birlikte. Beleş bile beleş. Para vermeye gerek yok.
Karın keyfini çıkarıyorsunuz.
Yani eğlencesini çıkaran zevkini bilmez. Yani şiniyi kapıp gidip kaymasın abi.
Öyle izlemeyle olmaz abi.
Vallahi biz Adanalıyız.
Mutluyuz. Heyecanlıyız.
Aynen. 5 yıldır ilk kez kar görüyoruz. Bir Adanalı olarak Karaman'da. Aşkım sen devam et. Sözü bitti yani.
Mutluyuz.
Ailecek gelmişsiniz. Ne yapacaksınız bugün?
Bugün kaymaya geldik. Kartopu oynamaya geldik.
Çeşitli ekipmanlar getirdik. Onları koyacağız.
Aynen.
Şöyle gösterelim.
Öyle poşet.
Güneşlik için arabamızın güneşliği için ona kayacağız.
Güneşlikte kayacağız.
Sonra bu arkadaşlar elmacılar, elma viyolleri getirmişler şurada şöyle. Aynen.